Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere şekliyle çok güzel bir örgü poğaça tarifim olacak. Bunun için şöyle bir çay bardağı süte ihtiyacımız var. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız olacak. Bir çay bardağı kadar ılık su ve şöyle bir paket instant maya. Eğer instant mayanız yoksa yaş maya da olur. Ve şöyle bir adet yumurtanın akını ilave ediyoruz. Sarısını daha sonra üzerine kullanacağız. Ve şöyle 3 tatlı kaşığı kadar toz şekerimiz var ve bir tatlı kaşığı tuza ihtiyacımız olacak. Bunları ilave ettikten sonra güzelce mayamız eriyene kadar karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra şöyle unumuzu ilave edelim. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Ben de şu anda 3 çay bardağı kadar ilave ettim. Ve bunun üzerine şöyle bir yemek kaşığı kadar 50 gram kadar tereyağı ilave ediyoruz. Kalan unumuzu da ilave edelim. Ele yapışmayan ama gayet yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz ve bunu bir saat kadar dinlenmeye bırakalım. Üzerine örtelim, kuruma yapmasın. Saatin sonunda gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi bu mayalanmış olan hamurumuzu şöyle bir kart yardımıyla tezgahımıza alalım. Fazla indirmeden mayasını bu şekilde katlayalım. Ben şöyle biraz merdane ile açtıktan sonra şöyle dikdörtgen formu verdirelim. Şöyle elinizle de çekiştirebilirsiniz hamuru. Şöyle uç kısımlarını biraz daha inceltelim. Ben şöyle 200 gram kadar beyaz peynir kullandım ve bunun içerisine şöyle ince ince doğramış olduğumuz bir adet soğanımızı ilave edelim ve şöyle bir miktarda maydanozumuzu ilave edelim ve bu harcımızı güzelce karıştıralım. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz peynirli harcımızdan orta kısmına bolcana koyalım. Evet, peynirimizi de koyduktan sonra şöyle karşılıklı olarak böyle karşılıklı arkadaşlar eşit bir şekilde keselim hamurumuzu. İç harcınızı biraz bol tutun. Fazla yavan olmasın poğaçanız.
Bu şekilde yaptıktan sonra şu baş tarafından öne doğru kıvırıyoruz. Ve şöyle saç örgüsü yapar gibi her iki taraftan da bu şekilde ortaya doğru veriyoruz. Şu araları iyice kapatalım. Peynirimiz taşma yapmasın. Şu alt kısmını tekrar yukarı doğru alıp bu şekilde. Şimdi bunu yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize alalım. Ve yarım saat üstü kapalı bir şekilde dinlenmeye bırakalım. Şöyle tepsi mayası yaptıralım arkadaşlar. Şöyle yumurta sarımızın içerisine bir yemek kaşığı kadar sütümüzü ilave edelim. Şöyle karıştıralım. Bunu daha güzel parlaklık versin diye. Ve bunu şöyle her tarafına sürdürelim. Üzeri için çörek otu ve susamı karıştırdım ve bu şekilde her tarafına gelecek şekilde serpiştirelim. Daha önce ısıtmış olduğumuz fırınımıza hamurumuzu verelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüntüsüyle harika bir poğaça oldu. Bunu şimdi alttan terleme yapmasın diye şöyle bir telimizin üzerine alalım. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi görseliyle, tadıyla harika bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Ve içine koyduğumuz soğan da ayrı bir lezzet veriyor. Bunu dilimleyerek servis yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum.